Bu kadar işi nasıl yapacağız? Sadece dört günümüz var. Herkese davetiye yollamamız gerek. Daha alışveriş yapmadık. İşleri zamanında yetiştirmek için çok çalışmalıyız.
Her şeyi halledeceğiz anne, güven bana, merak etme.
Tamam oğlum, hallederiz.
Anne,
Evet.
Narayan geldi. Düğün için istediğimiz kıyafetleri getirmiş.
Gidelim Basant. Bu işi bugün bitirmeliyiz. Sen git, geliyorum. Sen bana önce gelinin kıyafetini göster. Diğerlerine sonra bakarım. Ha.
Buyurun hanımefendi.
Güzel.
Bunlar en yeni tasarımlar.
Hmm.
Piyasada hiç yok.
Sen de baksana.
Hepsi çok güzel anne. Giyince harika görünecek. Çok beğendim.
Sumitra beğendiyse benim bakmama gerek yok. Bunlardan iki düzine alalım ama hepsi farklı renklerde olsun. Diğer getirdiklerinize bakayım. Özel bir şeyler olsun. Kimin düğünü biliyorsunuz.
Tabii ki.
<laughs> Ama bunlar çok sıradan. Daha pahalı bir şey olsun. Hmm. Hmm. <laughs> Sonuçta Basant'ın düğünü. <laughs> Hiçbir masraftan kaçınmayı düşünmüyorum. <laughs> On tane sarı alabilirim. Yeter ki Basant mutlu olsun.
İkiniz de ne istiyorsanız seçin, beğenin. Bayron,
Evet anne.
çiçekçi ve tatlıcı ile konuştun mu sen?
Bugün konuştum anne.
Güzel.
Bir de düğün yemeği için buğdaylı mercimek, hamur topları ve sütlaç yaptıralım diyorum.
Hı. Bir de bana kalırsa üç çeşit yufka yaptıralım. Kepekli, baharatlı, buğdaylı. Ayrıca patatesli ve sebzeli gözleme de yaptırabiliriz. Bir de hamur dolması olsun.
Tamam anne.
Babaanne bak. Bunların hepsini kendim için seçtim. Çok güzel.
Sersem kız. Gelin dediğim bu kadar elbise almaz. Bunların hepsini alacak mısın yani? Önce Jagdish'e söylemen gerekir, o sana alır.
Ben ona hiçbir şey almam. O bana ne aldı ki ben onu alayım?
Benim param yok ki sana nasıl hediye alacağım?
Ben de kitapların arasına saklamadım ya.
Onun hiç parası yokmuş. Benim de yok zaten. Basant amcanın düğününde yeni giysilerimiz olmayacak mı yani?
<laughs> Orasını hiç merak etme Anandi. Rahat ol. İstediğini seç. Hepsini alacağız, tamam mı?
Sumitra, çocukları yukarı çıkar.
Peki anne. Sugna Anandi hadi. Yapacak başka işlerimiz var. Kalkın. Elbiselerinizi alacaksınız. Hadi.
Anne, düğünümüze Bay Kacan'ı da davet etmeyi düşünüyorum. Bugün gideyim diyorum. Sonra vakit olmaz.
Tabii.
Ama oraya giderken Sumitra'yı da götürmek istiyorum.
<laughs> Götür. Hı, götür tabii.
Kesariya Abo.